Bağlanıyoruz. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Sol tarafımızda iPhone 10s Max bulunuyor. Sağ tarafımızda iPhone Se bulunuyor. Bugün sizler için iki cihaz arasında hız testini yapmış olacağız. Başlamadan önce en son güncellemeleri yüklemiş oldum. Neden bu testi yapıyorum? Kimileri küçük cihaz kullanmak istiyor ama bildiğiniz gibi iPhone 12 mini çıkmış oldu. Ama fiyatı baya bir pahalı ve belki bir yerden iPhone SE bulabilirsiniz. 2020 yılında iPhone Se nasıl, hızlı mı değil mi beraber göreceğiz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hemen hız testimize başlıyoruz. En çok kullandığım uygulamalarımı ana ekrana koydum. Bakalım hız testi bize ne anlatacak. Önce takvimden başlıyorum. 3, 2, 1. Evet, ikisi aynı anda açıldı. Kamerayı açalım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir fark yok aralarında. Fotoğraflarımıza gidelim. 3, 2, 1. Evet, bu da aynı anda açıldı. WhatsApp'ımıza gidiyoruz. 3, 2, 1. İkisi tekrardan aynı anda açıldı. Saatimize tıklayalım. 3, 2, 1. Aynı anda açıldı. Netflix 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi hemen hemen kıl payıyla iPhone 10s Max biraz daha öndeydi Netflix'te. Evet, devam ediyoruz. Hemen YouTube'umuza göz atalım. 3, 2, 1. Evet, YouTube burada 10s Max'ta daha çabuk açıldı. Bunda biraz iPhone Se zorlandı. Hemen bir bakalım oynatmada nasıl bir hız farkı var. Evet. 3, 2, 1. İkisi aynı anda açıldı. Bir video oynatalım. 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Sizler için en like videolar çekmeye çalışıyorum. Bugünkü videoda A51 ve A42 5G'yi yan yana tutuyoruz ve hız test deneyimi yapacağız. En önemli uygulamaları ana ekrana aldık ve bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ve gördüğünüz gibi videolar aynı anda açılıverdi. Tekrardan başka bir videoyu açayım. 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bildiğiniz gibi sizler için en iyi videolar çekmeye çalışıyorum.
Evet, devam ediyoruz. YouTube'umuzu yaptık. Spotify'ı açıyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bu da hemen hemen kafa kafayaydı. Instagram'ımıza gidiyoruz. 3, 2, 1. iPhone 10s Max biraz daha hızlıydı. Facebook 3, 2, 1.
Evet, tekrardan burada 10s Max kazandı. Amazon'u açıyoruz. 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi çok küçük bir farkla iPhone 10s Max kazandı. Pinterest'imizi açıyoruz. 3, 2, 1. Evet, tekrardan çok az bir farkla 10s Max kazandı. Hepsi buradayı açalım. 3, 2, 1. Burada kesin 10s Max daha hızlıydı. Bir ürün arayalım burada. 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi aynı zamanda buldu, açtı. Yani bu demek oluyor ki bunda da hiçbir fark yok. Trendyol'u açıyoruz. 3, 2, 1. Evet, burada daha çabuk açıldı uygulamamız. Bakalım, hemen bir tıklayalım. %60 indirim varmış. Evet, ikisi de aynı anda açmış bulunuyor. Hemen başka bir şeye tıklayalım. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Evet. Siz karar verin arkadaşlar. Şu anlık yani hangisinin arasında daha büyük bir fark var yok, yorumlarda yazabilirsiniz. Hangisini tercih ettiğinizi de yazabilirsiniz. Evet, hemen bir bakalım internet browser'ımız hızlı mı değil mi? 3, 2, 1. Evet, aynı anda açtı. Bunu da söylemek istiyorum. Böyle videoları izlemek için abone olun. Böyle videolar daha devamı gelecek. Şuradan bir MediaMarkt TR tıklayalım. Hemen mediamarkt.com.tr'ye bağlanıyoruz. 3, 2, 1. Evet, daha açmakta bu. Sol taraftaki tüm açtı. Sanki iPhone Se daha çabuk açtı. Anladım mı? Tıklayalım. Hemen buradan bir iPhone arayalım. iPhone 12 3, 2, 1 tıkladık. Evet, ikisi de açtı. Hemen aynısını tıklamaya deneyelim. 3, 2, 1. Evet, internete bile takıldınız mı arkadaşlar? Yani iPhone Se çok çabuk şekilde açıyor. Evet, tekrardan Google'a geri döndüm. Şu anda Apple TR tıklayalım. 3, 2, 1. Evet, çıkardı. Tekrardan hiç bekletmiyorum. 3, 2, 1. Çok ağır bir sayfa olduğuna rağmen bizim iPhone SE'miz çok çabuk açtı. Hemen tıklayalım.
Tabi gördüğünüz gibi cihazların büyüklüğünde bir fark olduğu için daha kolay okunaklı. Tabi bunda biraz daha hani zorlanıyoruz okumakta. Çünkü metinleri daha küçük. Evet arkadaşlar, son olarak Show TV uygulamasını açıyoruz. 3, 2, 1. Evet, yüklendi. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi hemen hemen ikisi de aynı anda açılmış oldu. Bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın. Abone olmadıysanız abone olun. Böylece bana da destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.